وقد أجمع المسلمون على فرضية الزكاة إجماعا قطعيا، فمن أنكر وجوبها مع علمه بها فهو كافر خارج عن الإسلام، ومن بخل بها أو انتقص منها شيئا مع إقراره بوجوبها فهو من الظالمين المتعرضين للعقوبة والنكال.
Müslümanlar zekatın farzında ittifak etmişlerdir. Bu yüzden kim onu bildiği halde zekatı inkar ederse, o kafir olur ve İslam'dan çıkar. Kim de zekatı vermekte cimrilik yaparsa veya farz olduğunu bildiği halde ondan bir şeyi eksiltirse, işte o zalimlerdendir ve cezalandırılır.
يقول الله عز وجل: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: Altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlara elem verici bir azabı müjdele. Bu paralar, cehennem ateşinde kızdırılıp bunlarla onların alınları, böğürleri ve sırtları dağlanacağı gün, onlara denilir ki işte bu kendiniz için biriktirdiğiniz servettir. Artık yığmakta olduğunuz şeylerin azabını tadın. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir toplum, mallarının zekatını vermezse, mutlaka gökten yağmur kesilir.
رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يمنع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم رواه الطبراني وصححه.
Şayet hayvanlar da olmasaydı, tek damla yağmur bile yağmazdı.